Beşiktaş Akaretler'de Betro Burger'ı keşfettik. Betro Burger kapalı bir şekilde yapıyor. Diğer burgerlara nazaran çok farklı ve tadı, içindeki kıvamı çok iyi. Karamelize soğan, mantar ve köftenin suyunu bırakması Buraya gerçekten bir şans vermelisiniz.
çok iyi bir lezzet vermiş.
Biz çok beğendik. İzmirli biri olarak size burada farklı bir deneyimimizi aktarmak istiyorum. İstanbul'da kokoreçin içerisine soğan, yeşil biber ve kırmızı biber konuluyormuş. Tabii bize bu çok farklı geldi. O yüzden size belirtmek istedim. Dışarıdan gelenler için aklınızda olsun. Tabii ki Faruk Güllüoğlu'na uğradık. Buradaki Faruk Güllüoğlu'nun börekleri evet iyi ama baklavalarını gerçekten tatmalısınız. Hatta şöyle yapmışlar, spesiyel olarak her baklavadan koydurabiliyorsunuz veya hazır tabaklardan alabiliyorsunuz.
Buradan çıktıktan sonra tam karşısında olan Galata Port'a girerek selamlıkta manzaraya karşı kahvelerimizi yudumladık. Boğaz buradan gerçekten çok güzel görünüyor.
Dünyanın uğrak yeri olduğu tarihi kapalı çarşıda biz bu sefer Zincirli Han'a gitmeye karar verdik. 1708 yılında inşasına başlanan Zincirli Han hiçbir şekilde dokusu özelliği bozulmamış. Kapalı çarşının o hengamesinden, kalabalığından kaçıp dinlenmek istiyorsanız kapısının hemen sağ tarafında girişte çayınızı alıp hanın üst katında veya alt katında vakit geçirebilirsiniz. Gerçekten çok hoş bir ortam. Biz çayımızı burada yudumlarken buram buram da tarih kokusunu hissettik. Hanın her sütunundan inen zincirler ve Arnavut kaldırımı gerçekten
buram buram tarih kokuyordu.
Şöyle biraz detaylı göstermek isterim.
Umarım sizin de buraya yolunuz düşer. Ve Döner Bank. Gerçekten banka gibi kuyruk beklenilen bir yer. Sıradaki herkesi ilk önce dönerinden tattırıyorlar. Bahsedildiği kadar varmış. Biz dürüm olarak yedik ve beğendik. Döneri seviyorsanız ve Fatih tarafına yolunuz düşerse kesinlikle denemelisiniz.
Bir de tatlı önerisinde bulunmak istiyorum. Kapalı çarşının içerisinde Dayday Pastanesi. Sokağa girer girmez inanılmaz bir şekilde elmalı kurabiye kokusu geliyor. Kurabiye sevmeyenler bile bu kokunun üzerine yemeden duramaz bence. Ekler pasta ve tuzlu kurabiyeleri de var. Buradan denemelisiniz.